İşte emekli olacak yaşa gelmiş vatandaşlarımız belli bir yaştan sonra iş hayatında da zorluk çekiyorlar iş bulma konusunda. Ve bu bağlamda da emekli de olamadıkları için çok ciddi bir sıkıntı yaşıyorlar. İşte ha bugün çıkacak, ha yarın çıkacak falan derken tam da o soruyu ben sormuş olayım. EYT çıkacak mı? Siz bu yıl son yıl dediniz, öyle bir bilgi verdiniz ama bunu biraz açar mısınız yani? EYT çıkacak mı? Vatandaşlar yani EYT mağdurları şu anda bu sorunun cevabını merak ediyor.
Biz EYT'li arkadaşlarımıza yaklaşık Aralık ayı gibiydi sanırım bir müjde diye bir paylaşım yaptık sosyal medyada. Bunu da aldığımız bize gelen haberler doğrultusunda yaptık. Cumhur İttifakı ile olan görüşmelerimizde biz artık bu senenin son sene, hatta belki de artık son ayları yaşadığımızı, ben yine burada sizin aracılığınızla da bütün arkadaşlarıma seslenmek ve duyurmak istiyorum.
Hı hı.
İnşallah artık bu mağduriyetimiz bitiyor, bir sona geldik. Ve bu müjdeyi de artık kısa zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızdan hep birlikte bekliyoruz.